Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Hill Climb Racing. Az önce bir video çekmeye çalıştım ama bir aksaklık yaşandı, o yüzden baştan başlayalım. Tekrar başlayalım. Tamam. Her hafta böyle mobil oyunları çekeceğim ve size tanıtacağım. Beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Oyun çok zor. İleri basınca arabanız takla atabiliyor. Böyle durunca da benzininiz bitiyor, yine takla atıyor. Aynı böyle. En baştan başladım. Başlayalım tekrar. Aracınızı geliştiriyorsunuz falan. Çok zor ya. Gaza basan da benzin de bitiyor. Ha, benzin. Böyle farklı, yani alabildiğim ücretsiz oyunları tanıtmaya çalışacağım. Belki ileride ücretli de olabilir. Değişir. Aman aman. Ah be. Çok da iyi gidiyorduk. Bir daha yapalım. Birkaç kere daha oynayalım sonra yani oynanan başka şeyleri gösteririm. Yani bu biterim video herhalde. Hadi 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 hadi. Çok iyi gidiyorum. Gaz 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 gaz. Hayır. Oo, çok rahat. Çok iyi oldu. Sanırım bitirdik bu bölümü de. Hayır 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 hayır. Oh, ay, of of of. Şimdi size oyunun başka şeylerini göstereyim. Şimdi motorunuzu geliştirebiliyorsunuz, lastiğinizi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu süspansiyonumuzu da geliştirebilirsiniz. Aşamalara geçelim. Bölgeler alabiliyorsunuz mesela. Benimki ilk bölge. Kırsal, çöl var, kutup, otoban, mağara, ay, Mars, Noel, yabancı, gezegen falan filan. Bir sürü var. Yani. Sonra araçlara bakalım. Bir başka araçlar da var. Jeep. İnternet açmasam.
Bu ne ya, ne oldu? Pardon arkadaşlar. Sıkıntı çıktı. Sonra geçelim. Jeep var, motor bisiklet, canavar kamyon, traktör, hippie karavanı, tek tekerli, arazi aracı, turist otobüsü, yarış arabası, polis arabası, ambulans, süper dizel, 4x4, ralli arabası, fırtına, itfaiye arabası, tank, kar gezegeni, plaj arabası, hovercraft, motosiklet, koca parmak, yavru ekspres, ay Fatih, kızak ve kızak en son. Hadi bir tane araba alalım ve deneyelim. Ucuz varsa. Benim para 75. Ben biraz oynayayım, buraları hızlandırayım. Motocross bisikleti alalım. Hadi başlayalım. Of, of, of. Ya şimdi çok üşendim ya. Ben bu video fazla izlenme falan gelirse bunu Hill Climb Racing diye şey yaparım. Seri yaparım, onu da gösteririm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar benden. İyi günler.